Dünyanın resmen bir kurtuluş savaşı içerisinde olduğu bir salgının içerisinde veteriner hekimliğin önemi daha da artmakta. Daha da anlaşılır kılınmakta. Çünkü tek sağlık ve tek dünya için, yani sağlıklı çevrede, sağlıklı dünya için diğer bütün meslek kuruluşlarının bir araya gelmesi için, sağlık sektörünün bir araya gelmesi için veteriner hekimliğin önemini ve yaptığı çalışma alanlarının çok iyi kavranılması gerekiyor.
Aslında bizim görevimiz sadece hayvan sağlığı değil, insan sağlığı ve doğa sağlığını da beraber yürütmektir. Bu işlemleri yaparken tek sağlık yaklaşımında hareketle hem doğayı hem de canlıları korumak ve bunların sağlıklı bir şekilde devam ettirilmesini sağlamak bizlerin görevidir. Bu konuya yürekten inanmaktayız ve bu konuda sizlere başarılar dilerim.
Tüm dünyada yaşanan Covid-19 salgını da bir kez daha veteriner hekimsiz insan sağlığının ve refahının olamayacağını göstermiştir. Özellikle son 150 yılda tarihe geçen hizmetlerine, başarılarına, özellikle viral ve bakteriyel salgınların kontrol ve eradikasyonlarındaki engin deneyimlerine, koruyucu hekimlik, epidemiyoloji ve karantina önlemleri konusundaki faaliyetlerine, teşhis ve aşı üretimindeki bilgi birikimlerine ve Covid-19 ile mücadele ettiğimiz bu günlerde ülkemize has virüsün izolasyonu ve söz konusu virüsün genetik haritasını ortaya koyan bilim insanlarımızın veteriner hekim olmalarına rağmen ülkemizde halen hak ettiği değeri alamayan ve özellikle son zamanlarda sağlık meslek grubuna yönelik bir kısım yasal düzenlemelere dahil edilmeyen meslek mensuplarıdır. Kısa bir süre önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen Sağlıkta Şiddet Yasası'nda veteriner hekimlere yer verilmemesi tarafımızca anlaşılamamış ve meslek mensuplarımızı büyük bir üzüntüye sevk etmiştir.
Söylemek istediğim aslında dünyanın artık bir tek tıp felsefesine doğru gitmesi gerektiği. Yani beşeri tıpla veteriner tıbbın ki yurt dışındaki İngilizce lisandaki tanımlaması tam olarak beşeri tıp ve veteriner tıp olarak ayrılır. Bu ayrılığın artık bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yaşanan son koronavirüs salgını da bize gösterdi ki veteriner hekimler ya da hekimler tarafından kontrolü sağlanmayan gıdalarla beslenen insanların çok da öngörülemeyecek çok ciddi salgınlara yol açabileceğini gördük biz hep beraber. Keşke görmeseydik. Dolayısıyla tıp denen bilimin artık bir tek çatı altında toplanıp insan sağlığı ve hayvan sağlığı ve çevre sağlığı olarak konumlandırılması gerektiğini düşünüyorum.
Bugün dünyanın başına bela olan Covid salgını gibi, daha önceden bela olmuş AIDS, SARS, MERS gibi, hatta İngiltere'den köken alıp dünyaya yayılan deli inek hastalığı gibi hastalıkların bizim ülkemizden vücut bulmamasının sebebi veteriner hekimlerin gece gündüz demeden, kar kış demeden Türkiye'nin en ücra noktalarına kadar gidip verdiği hizmetler sayesindedir. Yaban hayatımızla şehirlerimizin kesiştiği noktalarda kuduz gibi salgınlar çıkmıyorsa bunda veteriner hekimlerimizin emeği büyüktür. Bu mesleğin mensupları sessiz hayvanların dilidir. Ancak sağlık sınıfının görünmeyen neferleridir. Kutsal bir meslektir mesleğimiz. Çünkü insanın belki de, hatta insanlığın belki de kendinden başka canlılar için verdiği refah mücadelesinde en ön saflarda yer alır veteriner hekimlik.
Bizler veteriner hekimler olarak mesleğimizi icra ederken hayat kurtardığımız ve sağlıklı olması için uğraş verdiğimiz her hayvanın toplumumuzun da sağlıklı olmasına katkı sağladığını bilincindeyiz. Almış olduğumuz eğitim ve yaşam felsefemiz doğrultusunda hayvan refahının, güvenilir gıdanın, hayvan sağlığının, çevre sağlığının yaşanabilir bir dünya için vazgeçilmez olduğunu biliyoruz. Veteriner hekimler sağlık sektörünün ve halk sağlığının bir parçasıdır diyoruz. Bu nedenle tek sağlık kavramının ısrarla ülkemizde de uygulanabilir bir hale gelmesinin gerekliliğini savunuyoruz.
Barınak açılabilmesi için standartlar olması lazım ve burayı Orman Bakanlığı ya da artık kim devlet Orman Su hangisi artık yetkiliyse bakacak, evet standartlara uygundur deyip ona göre müsaade etmesi lazım ve senede bir de takip etmesi gerekiyor. Ama orman sudaki yetkili arkadaşlar da meslektaş olması lazım. Bir veteriner hekim olması lazım. Yani bilmediğim bir konuda nasıl denetleyeceksiniz ki? En büyük eksiklerden biri bu. Şimdi standartlarla ilgili bir ameliyathane standartizasyonu olması lazım. Yerler epoksi, aydınlatma güzel olması lazım. Kesinlikle bir gaz anestezinin olması lazım.
Her barınakta bir laboratuvar olması lazım. Bu laboratuvarda hemogram, biyokimya ve test kitlerinin güzel bir mikroskopunun kesinlikle olması lazım. Net teşhis önemli. Afrika ülkesi değiliz. Steteskop ve derece ancak Afrika ülkelerinde, 3. dünya ülkelerinde olur. Biz gelişmiş ülkeler durumunda buralarda hizmet etmek istiyoruz. Onun için bunların standartizasyonunun da oluşması lazım.
Kurmuş oldum. Yaklaşık 5-6 yıldır kendi merkezimizde bütün işte topallayan, sakat, felçli ya da geriatrik hastalarımız çok fazla. Mesela yaşlı hasta grubumuz çok fazla. Hepsine bakıp tedavi edebiliyoruz ve bunlardan operasyon olmadan hastalardan çok iyi sonuçlar alıyoruz ve bizi çok mutlu ediyor. Hasta sahipleri de çok mutlu oluyor çünkü aslında küçük dokunuşlarla ve fizik tedavi tahmin ettiğiniz gibi çok uzun sürelerde sürmüyor. Sadece 2 ay en fazla, o da işte 1 ay 2 ayda felçli bir hayvan ayağa kalktığını görmek bence muhteşem bir şey. Bu süreçten sonra da anladım ki gerçekten böyle iyi bir şey yapmak çok keyif verici. Çünkü bir hayvan öncesinde felç geliyor ve sonrasında onun ağrılı halini siz görüyorsunuz, yaralarını tedavi ediyorsunuz. En sonunda iyileştirip ayağa kalkarken yürüdüğünü görmek inanılmaz mutlu ediyor. Ben buradan tabii ki mesleğimiz çok güzel ve bence çok kutsal. Ben bir daha dünyaya gelsem tek seçeceğim meslek veteriner hekim olmak olurdu. Uzmanlaşıp spesifik klinikler açılması başarı oranınızı ve o işe yoğunlaşmanızı arttırıyor ve bu çok keyifli. Böylece doğru sonuçlar alabiliyorsunuz hasta sahiplerinden ve hastalarımızdan iyi sonuçlar alıyoruz. Ben gerçekten diyebilirim ki umarım herkes ileride daha da çok artar bu uzmanlık alanları ve uzman klinikler artar. Herkesin Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü kutlarım. Bence çok kutsal bir mesleğimiz var ve iyi ki hepimiz veteriner hekim olmuşuz. Herkese sevgiler diliyorum.
Veteriner hekim olmak, fakülteye girdiğimiz ilk andan itibaren beyaz önlüklerimizi giydiğimizde yüklendiğimiz hayati bir görev aşkıdır. Çünkü veteriner hekim olmak, araştırmak, hayat boyu öğrenci ve öğretici olmak, mesleğini, kendini, hayatını hayvanlara ve veteriner hekimliğe adamak demektir. Veteriner hekim olmak, sağlığını riske atmak demektir. Veteriner hekim olmak, kedinin, köpeğin, senden farklı bir canlının, hayvanın hayatını önemseyip onun için bir şeyler yapıyor olmak demektir. Yaptığın uygulamaların sonrasında hayvanın vücudunda, gözlerinde gördüğün huzuru algılayabilmek ve bununla mutlu olmak demektir. Hasta sahibinin, insanların teşekkürünü duymak demektir. Veteriner hekim olmak, büyük bir uluslararası ailenin bir ferdi, bir üyesi olmak demektir. Veteriner hekim olmak tüm bunların hepsini bilim ışığında yapıyor olmak demektir.